Teklif birim fiyatlı işlerde yeşil deftere giriş nasıl yapılır? Şu anda teklif birim fiyatlı bir hakediş dosyasının içerisindeyiz ve ikinci hakedişi düzenleyeceğiz. Teklif birim fiyatlı işlerde ödemeler yeşil defter üzerinden yapılır. Yeşil deftere direkt miktar girişleri yapılabileceği gibi metraj, demir, profil, tesisat pencereleri kullanılarak da pozlar eklenip metraj çalışmaları gerçekleştirilip yeşil deftere gönderilebilir. Örnek olarak metrajlar penceresine girelim. Açılan ekranda bu hakedişte ödenmesi gereken iş kalemi hangi iş grubunda mevcutsa ilgili iş grubunu seçtikten sonra artı poz düğmesine basılır. Açılan ekranda sözleşmedeki iş kalemlerine ulaşılır. Burada bu hakedişte ödemesi yapılacak pozlar çift tıklanarak veya toplu seçilerek seçili pozları gönder denildiği noktada pencereye yansıması sağlanır. Pencereye eklenen iş kalemlerinde bu hakedişte ödemesi yapılacak miktarların metraj detaylarına girmek için pozda çift tıklanılarak metraj cetveli penceresine ulaşılması sağlanır. Burada açıklama, adet, boy, en, yükseklik içerikleri girilir. Çalışma tamamlandıktan sonra bu hakedişte ödemesi yapılacak miktar hesaplanmış olur. Diğer iş kalemleri için de aynı şekilde girişler sağlanır. Girişler yapıldıktan sonra gönder düğmesine basılarak buradaki çalışmaların yeşil deftere aktarılması sağlanır. Yeşil deftere sağ üstteki Ekspres tuşuyla kısa yoldan erişilebileceği gibi pencere kapatıldıktan sonra ana ekrandaki yeşil defter kısa yolu üzerinden de giriş sağlanabilir. Pencereye giriş sağladığımızda metrajlar ekranında yapılan çalışmaların yeşil deftere yansıdığını görüntüleyebiliyoruz. Pencerede görüntülenen imalatların toplamları da mevcut durumda. Demir, profil, tesisat pencerelerinde de aynı şekilde artı poz düğmesi kullanılarak sözleşmedeki iş kalemleri eklenip metraj çalışmaları yapıldıktan sonra gönder düğmeleri kullanılıp yeşil deftere gönderme işlemi sağlanır. Pencerelerdeki çalışmaların nasıl yapıldığı detaylı bir şekilde kanalımızdaki videolarda mevcuttur. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Hakediş çalışması yaparken ödenecek miktarları metraj detaylarıyla değil de direkt Toplam miktarlarını girip hızlı bir şekilde bir hakediş düzenlemek istiyorsanız o noktada yeşil deftere tıklanır ve ulaşılan ekranda artı poz düğmesine basılarak sözleşmedeki iş kalemlerine erişilir. Burada ödeme talep edilecek iş kalemleri çift tıklanılarak pencerenin sağ tarafına aktarılması sağlanır. Örnek olarak demir pozlarını ekleyelim. Şu anda pencereye iş kalemleri yansımış durumda. Poza miktar girilmek istendiği noktada çift tıklama işlemi yapılır ve yeşil defter kayıt penceresi gelir. Burada iş kaleminin numarası, tanımı ve sözleşmedeki miktarı görüntülenir. Sizler bu hakedişte ödeme yapılacak miktarı ilgili alana klavyeden giriş yaparak gerçekleştirebilirsiniz. Satır ekle düğmeleri ile farklı satırlar ekleyebilir, açıklamalar girebilirsiniz veya eklediğiniz satırları satır sil düğmesi ile silebilirsiniz. Penceredeki düzen menüsünü kullanarak ara satır ekle, sonraki poza git, önceki poza git düğmelerini kullanabilirsiniz. Bir sonraki poza miktar girmek için poz no yazısının sağındaki oka tıklayarak bir alttaki poza geçiş sağlayabilirsiniz ve hızlı bir şekilde miktar kısmına ilgili değeri girebilirsiniz. Miktarlar girildikten sonra girilen miktarlar bu hakedişte eklenen kısmına yansır ve önceki hakedişteki miktarla bu hakedişte eklenen miktar toplanarak toplam program tarafından hesaplanır. Sizler bu hakedişte eklenen kısma değil de direkt toplama giriş yapmak istiyorsanız o noktada yukarıdaki giriş düğmesinin sağındaki oka tıklayarak toplam düğmesini kullanıp erişilen pencerede iş kalemlerinin toplam alanlarına girişleri sağlayıp uygula diyebilirsiniz. Diğer iş grubunda da aynı işlemleri gösterelim. Artı poz düğmesine tıkladık. Bu hakedişte ödemesi yapılacak iş kalemlerini çift tıklayarak veya toplu bir seçim yapacaksanız toplu seçim yaparken arada eklenmemesi gereken pozlar da mevcutsa aralıklı seçim için klavyeden C T R L tuşuna basarak toplu poz ekleme işlemini aralıklı olarak sağlayabilirsiniz. Seçme işlemini yaptıktan sonra seçili pozları gönder denilir. Ve bu şekilde yeşil defter penceresine iş kalemleri yansır. Ve yine burada poza çift tıklayarak miktar kısımlarını hızlı bir şekilde girebilirsiniz. Ve yukarıdaki ok işaretlerini kullanarak pozlar arasında hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Girişleri tamamladık. Bu hakedişte eklenen sütununa girişlerimiz yansıdı ve toplam miktarlarımız da hesaplandı. Pencerede düzen menüsüne tıkladığımızda poz ekle ile sözleşmedeki iş kalemlerine erişebilir veya pencereye eklenen pozları silebilirsiniz. Yazdır düğmesine gelindiğinde bu pencerede alabileceğiniz, oluşturabileceğiniz belgelere ulaşırsınız. Yeşil deftere tıklayalım.
Yazdır düğmesini kullandığınızda yeşil defter yani metraj icmali belgesi bu şekilde oluşur. Tekrardan yazdır menüsüne gelelim ve ayrıntılı yeşil defter belgesini inceleyelim. Ayrıntılı olarak yeşil defter belgesi de bu şekilde oluşmuş durumda. Bir de son yazdırma seçeneğimiz olan kesin hesap yeşil defteri belgesini yazdıralım. Kesin hesap yeşil defter belgesinde ise iş kalemlerinin son hak edişe kadar hangi hak edişlerde ne kadar ödendiğini tek bir belgede görüntüleyebilirsiniz. Pozun bulunduğu iş grupları ile bir poz seçerek ilgili pozun hangi iş gruplarında bulunduğunu tek bir pencerede görüntüleyebilirsiniz. Veya iş kalemlerinin tüm iş gruplarındaki miktarlarına erişebilirsiniz ilgili düğmeyle. Pencerede yazdır düğmesiyle oluşturacağınız belgelerin formatını oluşacak belgelerin türü düğmesini kullanarak Excel ve P D F olarak değiştirip belgelerin çıktısını alabilirsiniz. Etiket düğmesiyle pozlara renkler atayabilirsiniz. Teklif birim fiyatlı işlerde yeşil deftere girişler bu şekilde sağlanır. Eğer sizler işin hak edişlerini tamamladıktan sonra son hak edişte kesin hesap menüsünü kullanacaksanız teklif birim fiyatlı hak edişlerde miktar girişlerini metraj, demir, profil, tesisat pencerelerinde yapmanız ve sonrasında yeşil deftere göndermeniz kesin hesap menüsünü kullandığınızda verilerin eksiksiz aktarılmasını sağlar. Bu konuya kesin hesap videosunda daha detaylı bir şekilde değineceğiz.